Herkese merhaba. Bugün sevgili Fatma Hanım'la beraberiz. Fatma Hanım'ı biz dört ay önce mini gastrik bypass ameliyatı yaptık. Ee, o zaman yüz elli kiloydu. Ee, dört ay geçti ve bugün tarttık. yüz on beş kilo olarak geldin. otuz beş kilo vermişsin bu süreç içerisinde.
Evet.
Vücut kitle indeksin yüksek olduğu için mini gastrik bypass ameliyatını tercih ettik. Aşırı kilolarda gerçekten iyi, etkili bir yöntem. Bazı doktor arkadaşlarımız mini gastrik bypass'ı uygulamadığını, bütün hastalarda safra reflüsü oluştuğunu ve bunun, e, hastaları aşırı derecede rahatsız ettiğini söylüyorlar ve mini gastrik bypass ameliyatı uygulamadıklarını söylüyorlar. E, doğru, safra reflüsüne yatkınlık yaratıyor ancak her hastada değil. Fatma Hanım bunun bir örneği. Biz onun fikirlerini merak ediyoruz. Sana ameliyat yaptık. Ameliyattan sonra neler değişti? Mide şikayetleri, reflü şikayetlerin oldu mu? Bunları merak ediyoruz.
Yok, hiç olmadı. Şu ana kadar hiç olmadı çok şükür.
Yani yukarı doğru asit reflüsü, ağzına acı su gelmesi, göğüs kafesi arkasında yanma şikayetlerin olmadı.
Yok. Olmadı.
Hatta bilakis mide şikayetlerinin ameliyattan sonra, e, gerilediğini söyledim bize, değil mi?
Daha vardı, yanmalar vardı. Evet, evet.
Dolayısıyla mini gastrik bypass ameliyatı sonrası her hastada reflü şikayeti olacak diye bir şey yok.
Evet.
Hatta mide şikayetleri gerileyen hastalar bile olabilir.
Evet.
E, bu süreç içerisinde de iyi de kilo verdin.
Evet.
E, ameliyattan memnunsun o zaman.
Çok memnunum. Çok sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Tamam.
Elinize sağlık.
E, ne demek? Böyle bir mesaj vermek istedik. Herkese sağlıklı günler dileriz.